Herkese selam, hayırlı Ramazanlar. Videoya başlamadan önce nerede? ZK2, ZK1, iki tane ZK Airdrop için video çekmiştim. Bu da ZK Airdrop'unun 3. kısmı. Videolar faydalıysa kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu beni motive ediyor ve daha fazla video çekmemi sağlıyor. Hemen videoya geçelim. ZK'nın kendi bridge'ini sürekli kullanacağız. Çünkü kendi bridge'i, abi adamların kendi ürünü. Yani diğer köprüleri de kullanacağız. Mesela Rhino. Rhino'yu da en az bir kere kullanın yani. Bu kontratla etkileşime girin. Geçen günlerde vardı. O etkinlik bitti mi bilmiyorum ama Ethereum'dan ZK'ya sıfır ücret ile biz fonlarımızı aktarabiliyorduk. Ben fonlarımın büyük kısmını oradan geçirdim. ZK'dan da işte o geri kalan küçük bakiyelere getiriyorum. Şimdi şu var. Abi bir tane ZK Markets diye bir NFT marketi var. Bu ZK Eagles koleksiyonu da ZK ana sayfası şey yaptı Twitter'da. RT'ledi. Ama ben güvenmiyorum. O yüzden bunu ana cüzdanımla, bu cüzdanla bağlamam. Baktım bu adamlar güven kazanmaya başladı. Burada ucuz bir koleksiyon bulurum. O zamanlar daha da fazla çıkar. Gider bir tane satın alırım. O yüzden şu anlık bu riskli. Bundan uzak durabiliriz ama deri protokolü kullanacağız. Trade atamayız. Bu ağda. Atabiliyor muyuz? Trade de atabiliyoruz galiba. Aa, ben yeni gördüm. Ben geldim pool'a abi, USDC attım. 72 bin dolarlık bir şey olmuş. Leak var burada. Aa, ama trade de atabiliyormuşuz sanırım. Ben birazdan bunu da bir denerim. Şu anlık bildiğim pools kısmı. Abi buradan gelin ufak bir meblağ leak atabilirsiniz yani. Ben bunu yaptım. Benim stratejim bu şekilde. Diğer videoları izlerseniz şu ana kadar bir 12-13 tane platformla kontratla etkileşime girdik. Bunu daha da arttıracağız. Güzel olacak.